Merhaba arkadaşlar, maalesef üzücü gelişmeler ile karşınızdayız. Türkçe Rap'in en önemli isimlerinden Killa Hakan'ın durumu maalesef ağırlaşıyor. Bununla alakalı önemli açıklamalar var. Peki Killa Hakan'ın son durumu nedir? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Haberdar olmak istiyorsanız haberlerden de abone olmayı unutmayınız. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan yapılan paylaşımda Killa Hakan'ın maalesef ki durumunun kötü olduğu ve ve yaklaşık bir üç dört gündür yoğun bakımda olduğunu söyledi Massaka sosyal medya hesabından ve yapılan açıklamada Massaka teşekkür etmeyi de ihmal etmedi. Bu sözleri sevenleri korkutmuştu. Ünlü rapçi Massaka Instagram hesabından Killa Hakan'la ilgili yaptığı paylaşımda takipçilerine korkutan haberi verdi maalesef ki. Ve yaptığı açıklamada selam arkadaşlar, Killa Hakan'ın sağlık durumu hiç iyi değil. Yoğun bakımda maalesef şu anda yoğun bakımda devam ediyor kendisi, yoğun bakımda ve lütfen dualarınızda eksik etmeyin dedi. Massaka bir diğer paylaşımında ise herkese selamlar dedi. Killa Hakan bildiğiniz gibi uzun zamandır sağlık sorunlarıyla uğra- uğraşıyor. Son günlerde durumu ağırlaştı. Şu an hastanede ve durumu kötüleşti. Kendisi şu an komada. Biz Berlin'de yanındayız. Merak edip arayan soran herkesten Allah razı olsun. Ortalıkta dönen yanlış bilgilere başka yerden duyduklarınıza itibar etmeyin. Bizim dışımızdan açıklama yapanları ciddiye almayın. Gelişme olduğunda sizi haberdar edeceğiz, habersiz bırakmayacağız dedi Massaka yaptığı açıklamada ama Killa Hakan'ın son durumunun maalesef iyi olmadığını da bu şekilde belirtmiş oldu. Umarız en kısa sürede iyileşir. Biz de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.